Evet. Sen siye gel. Doğru mu?
Do'ya gel ağa.
Şşş. Transpoza gelir oğlum onlara domo deme şimdi. Bak felekleri şaşır.
Mi'ye gel.
Ya sen siye gel.
Gel gözüm gel.
Bak yine kaşınıyor.
Gel gözüm gel. Ben sana gözüm demem tane düşer kör olur. Ben, ben, ben sana begim diyerem. Daim begler beg olur leylim leylim.
Bir dakika şimdi. İçeride davulcuya demişsen Ahmet'e. Bak şimdi söyleyeceğim o zaman görsün bakayım ne oluyor.
Bugün zaten canım çok sıkılı. Şimdi bugün çok moralim bozuk. Ama sen ayrı.
Bugün hazırlıklı mısın?
Sen ayrısın.
Yok yok gel böyle sen gel böyle.
E gelirim.
Sen bu ceketi de çıkar hele. Hele çıkar.
Çıkarmasan daha iyi olur.
Yok hele sen bir ceket de çıkar.
E? Evet.
Ne? Ne?
E doya geçsek daha mı iyiydi? E nasıl edelim?
Lan oğlum do bundan dik gelsin.
Bileyim bileyim. E miye geçelim?
Gel şimdi çıkar ceketi koy oraya.
Bir ceketim var, onda nereye koyayım?
Oraya koy oraya. Otur bakayım oraya. Sen otur bakayım.
Gel gözüm gel.
Allah bugün formunda ha.
Gel begim gel. Ben sana, ben sana begim diyerem. Daim begler beg olur, beg olur, beg olur, beg olur, beg olur.
Sıra benim mi? De gel gözüm gel. Ah de gel gözüm gel, ben sana gözüm demem. Ben sana gözüm demem, tene düşer kör olur kör olur. Ay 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 ay.
Ben sana, ben sana begim Diyerem daim begler beg olur. Ey, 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 ey.
Bugün formunda ağam. Bir...
Tansiyonum düşmüştü geçen defa, mahvoldum. <laughs> Yemin ederim. Ya hastaydım ha, yemin ederim hastaydım.
Peki.
Ya abi senin bir şarkın var.
Benim, benim, ya dur bir dakika kardeşim, bir burayı bir bitirin, bir formül değiştirmem lazım.
Keşke do yapsaydık bunu ya. Yemin ederim.
Yaradan var. Yer gök kardeş kardeş Yaradan var.
Gül idim fidan oldum. Gül idim fidan oldum. Vallahi el kahrını çeken oldum, yudan oldum, yudan oldum.
Tut ne?
Heyecanlanıyorum. Ya şimdi benim ağabeyim olduğu için ben her zaman fark...
Ya bırak ağa begini şimdi. Hem ağa begim hem imağa çalışsın.
Nasıl yani? Kim seni yersin?
Bırak şimdi sen. Yani heyecanlan, bir de heyecanlanayım sen.
İmparator. İmparator.
Ne heyecanlanıyorsun? Niye heyecanlanıyorsun?
Senin yanında her zaman heyecanlanırım ben.
Niye?
Çünkü benim hocamsan. Allah var ya.
Estağfurullah.
Ya yemin ederim.
Şimdi ben bir takım şeyler yapacağım. Oradan onların aynısını sen de yapacaksın. Aksine ben bugün rahatsızım.
Allah be.
Ah!
Allah yardımcım.
<laughs>
<laughs> E tabi.
Gündüzler, gündüzler. Buraya bas.
Gündüzler, gündüzler.
Gündüzler hayalimde, geceler, Şirin uykumdan oldum ay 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 ay. Aynısını isteyem.
Gündüzler, gündüzler hayalımda şirin uykumdan aldım lımın elim lele.
Sen sigara içiyorsun?
İçmem.
İçmiyorsun.
Hiç.
O zaman heyecanı lütfen şey yap. Benim uzattığım kadar uzat.
E, sen, sen ki onu zor tutturabiliriz. Sen de tutturamayabilirsin. <laughs> E tabi.
Ben tuttururum.
Miye geç babam, miye geç. Şimdi yirmi beş sene evvel abimin okuduğu bir şarkıdır bu. Sevenin gönlünde umut olmazsa eyvah neye yarar, ah neye yarar.
Bir dakika şimdi. Bir dakika kardeşim. Ya bir dakika, bir dakika. Başka bir şey söyleyeyim.
Sevilmekten yana kısmetin yoksa talih neye yarar, şans neye yarar. Sevilmekten yana hiç şansın yoksa talih neye yarar, şans neye yarar. Rey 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 rey. Bir daha. İçine sığmayan efkarın varsa eyvah neye yarar, neye yarar.
İçine sığmayan efkarım varsa eyvah neye yarar, neye yarar.
Rey rey.
Rımdım, rımdım.
Teselli edip de avutmuyorsa kadeh neye yarar, mey neye yarar, talih neye yarar, şans neye yarar?
Ha.
Cevaplar da var. Cevaplar da var da artık bu kadar olabilir. E, bilmiyorlar şimdi nasıl?
Baba vallahi helal olsun. Ağam sen karar bugün bugün beni imağa karar vermiş. Vallahi billahi.
Estağfurullah ya abimsin olur mu?
Yok ağam yok yok. Yok.
Babosan, ağamsın. Ya yemin ederim.
Ha bir yala, bir yalaka daha geldi. Baba sen ağam sen.
Yok. Benim duruşumu hiç kimse bozamaz.
<laughs>
Tabii benim bir duruşum var.
La ben bir yerimden kalkabilsem yani söylemesi ayıp kalkın.
Söylesem derdimi tesiri yoktur.
La, la baba.
Söylemezsem, söylemezsem, ah söylemezsem vallahi gönül hoş değil.
Üf, Allah razı olsun senden. <laughs>
Ah gönül hoş değil ağa begim, gönül hoş değil, değil.
Vallahi benimki de boş değil. <laughs>
Sen iki hiçbir zaman boş olmadı ki. Dolduralım, hep dolu. Hiç, hep dolu.
Boks ringine döndü burası. <laughs> Ferhat'a koskocaman bir alkış.
Teşekkür ediyorum. Abi gel bir ölürsem kabrime yapalım.
Bravo!
Abi gel senle bir ölürsem kabrime yapalım. O nasıl bir okumaktı yemin ederim.
Birinin son vermesi lazımdı bu duruma.
Aslıcan, şu parçayı bir daha söylesene. Hadi hadi.